Mesnevi Zeylüzzeyl on beş Afaki harici umumi ahvalata teemmül ettiğin vakit sathi icmali düşün, tafsilata geçme cümlesiyle umuma el atmak, umumu terk etmek demektir. Umuma el atan umumundan mahrum kalır ifadesi insanın bir anda birçok işi yapamayacağı anlamına gelir. İnsanın ancak bir iki sahada uzmanlaşıp derinleşebileceğine işaret eder. Mesela bir insan aynı anda hem kitap okuyup hem araba süremez. Ya da bir insan fizik, kimya, biyoloji, tıp, edebiyat gibi bütün ilimlerde aynı ömür içinde uzmanlaşamaz. Bu yüzden bir sahada branşlaşması gerekir. Afaki, ayat-ı afakiye insan dışında bulunan bütün kainat ve kevniyattır. Güneş, ay, yıldızlar, gezegenler, bağlar, bahçeler, sular, toprak, hava hepsi Allah'ın varlığına, birliğine işaret eden afaki delillerdir. Kainattaki bütün eşya hikmet ve inayet lisanı ile bize Allah'ı tarif eder. Onun kutsi isim ve sıfatlarını bize tanıttırır. Kur'an'da tevhidin ispatı sadedinde zikredilen ekser ayetler bu nev'idendir. Risale-i Nur'ların ekser eserleri, hususen Ayetül Kübra Risalesi bu kabilden delillerden bahseder. Afaki tefekkürü kısa ve özet tutmak tavsiyesi ekseri tefekkürün ayarını her daim aynı tazelikte ve kesinlikte tutamayan avam tabaka içindir. Çünkü afak külli ve geniş bir alan olduğu için külliyetine ve genişliğine uygun külli ve geniş bir nazar ister. İnsanların ekserisinin nazarı cüz'i ve basit olmasından afaka bakışı da cüz'i ve basit olmalıdır. Yoksa külli bakabilene böyle bir kayıt yoktur. Mesela Bediüzzaman Hazretleri yedinci şuada alabildiğini afaki tefekkürü geniş ve külliyetli tutmuştur.